Merhaba, Doktor Hamit Aydın, Estet İstanbul Tıp Merkezi'nden sesleniyorum size. Saç dökülme şikayeti olan, PRP yaptıran, mezoterapi yaptıran, saç ekimi yaptıran veya saç ekimi yaptırmayı düşünen, hatta bunların hiçbirini yaşamadığı halde ailesinde saç dökülme şikayeti veya saç ekimi yaptıran fazlaca insan bulunması sebebiyle tedbiren bir şeyler yapması gerektiğine inanan bir sürü hastam var. Ve bu hastalar mümkün olan en kısa, en pratik, en az zaman alan tedavi uygulamak istiyorlar. İşte hastaların çok kolayına gelen bu yöntemlerden birisi finasterid veya dudasterid kullanımı. Finasterid çok popüler bir molekül. Dudasterid'i yavaş yavaş artık hastalar duymaya başladılar. Kabaca çok fazla teknik kısmına falan girmeyeyim ama testosteronun daha aktif bir form olan dihidrotestosterona dönüşümünü sağlayan, ona aracı olan bir enzim var, 5-alfa redüktaz. Bunun tip 1 ve tip 2 diye iki ayrı formu var. Bu forma DHT'ye dönüşen testosteron saç dökülmesini provoke ediyor. Yani DHT bu anlamda saç dökülmesi üzerinde etkili oldu ve buna sebep oldu artık bilinen bir gerçek. Dolayısıyla testosteronu bu forma, bu aktif forma dönüşürken eğer engelleyebilirsek ki finasterid ve dudasterid işte bunu sağlıyorlar ve 5-alfa redüktazı inhibe ederek bu etkilerini gösteriyorlar. Relatif olarak dihidrotestosteron miktarını azaltmış, yine aynı şekilde saç dökülmesini engellemiş oluruz. Mantığı bu, yani tamamen bilimsel bir şey. Bunlar 5-alfa redüktaz inhibitörleri bu tepkimeyi engellediklerinden ötürü de doğal olarak saç dökülmesini durduruyorlar. Ne kadar süreliğine durdururlar, ne kadar etkili olurlar, bunlar ayrı bir konu ama bilimsel olarak finasteridin ve dudasteridin bir yan etki olarak, daha doğrusu beklenmeyen bir etki olarak saç dökülmesini durdurduğu tıbbi olarak kanıtlanmış. Her ikisi de bir prostat ilacı. Aslında tabii dudasterid çok daha etkili olan bir ve yeni çıkmış olan bir ilaç. İkisi de aslında prostatta kullanılıyor. Fakat finasterid ruhsatı alındıktan sonra saç dökülmesini durdurduğu tespit edildiğinde açıkçası neredeyse prostattakinden daha popüler bir ilaca dönüştü. Çünkü saç dökülme şikayeti olan bir sürü insan var ve bu insanlar için bir ümit ışığıydı finasterid. O yüzden neredeyse finasterid prostatta kullanılan bir ilaç olduğu şeyinden insanlar uzaklaştı, onu bile unuttular. Daha fazla saç dökülmesini durduran bir ilaç olarak popülerleşti. Finasteridi bu kadar popüler yapan hususlardan birisi tablet olarak alınabilmesi. 1 miligramlık bir etken madde alıyorsunuz. Günde bir kez alıyorsunuz. Alımı çok kolay ve saç dökülmenizi, özellikle tepe bölgesindeki dökülmeyi durdurmakta son derece etkili.
Ne kadar güzel, ne kadar kolay bir yöntem. Evet, herkeste etkili mi? Tabii ki değil. Yani insanlar üzerinde saç dökülmesini durdurma etkisi kişiden kişiye değişiyor. Bazı insanlarda çok etkiliyken bazılarında neredeyse hiçbir etki göstermiyor. Bazı insanlarda hiçbir yan etkiye sebebiyet vermiyorken bazı insanlarda çok şiddetli yan etkilere sebebiyet veriyor. Finasteridin en korkulan yan etkisi erektil disfonksiyona sebebiyet vermesi, ereksiyon, ejakülasyon sorunlarına sebebiyet vermesi, cinsel isteği azaltması, bütün bunlar çok ciddi yan etkiler. Ama reversible, geri dönüşlü olan yan etkiler olması sebebiyle hastalar ilacı bıraktıklarında bu yan etkilerin de gerileyeceğini ve ortadan kalkacağını bildiklerinden ötürü biraz daha kolay bir şekilde finasteride ve dudasteride meyledebiliyorlar. Bu anlamda yan etki açısından da finasterid ve dudasteridin birbirine çok yakın olduğunu belirtmem icap ediyor. Ancak son zamanlarda finasterid ve dudasteride bağlı olarak meydana gelen bazı cinsel işlev bozukluklarının kalıcı olduğuna ilişkin de bazı yayınlar ortaya çıktı. Orada bir kafa karışıklığı olduğu ortada. O yüzden saçın sizin için ne kadar mühim olduğu burada devreye giriyor. Böyle bir riski almaya değer mi değmez mi? Tabii ki hasta bunun kararını verir. Ben genelde bu kararı hastaya bırakmayı daha fazla tercih ediyorum. Ama kendi düşüncemin ne olduğunu videonun en sonuna saklıyorum. Bütün videolarda söylediğim gibi bu videolar YouTube'daki bir algoritma sebebiyle herkese ulaşamıyor. Ancak finasterid ve dudasteridi birbiriyle kıyaslayan ve bu konudaki soru işaretlerinin cevabını bulmaya çalışan bir sürü insan var. Ama onlar bu videoyu izleyemiyor. Siz şanslı bir izleyici olarak eğer bu arkadaşlara yardımcı olmak istiyorsanız lütfen videoyu beğenin, abone olun, sosyal medyada bunları paylaşın. Evet, finasteride göre dudasterid daha etkili arkadaşlar. Bu kesin. Saç dökülmesi üzerinde saç dökülmesini durdurma, anajen fazı uzatma etkisi finasteride göre daha uzun. Önümde bir takım yayınlar var. Ben kısaca o yayınlardan size birkaç şey okumak istiyorum. Mesela androjenik alopesi olan erkeklerin tedavisinde finasteride kıyasla dudasteridin daha etkin olduğuna ilişkin bir meta analiz var. Bunun için bu meta analiz 3 tane çalışmayı karşılaştırmış ve 576, az bir sayı değil arkadaşlar, 576 katılımcıyla toplamda 3 makaleyi analiz etmiş. Dudasteridin androjenik alopesisi olan hastaların ve yani erkek hastaları kastediyor bu çalışmada, finasteride kıyasla daha etkili olduğu ortaya konmuş. Ve bu farkın da önemli derecede bir fark olduğunu çalışma sonunda 576 kişinin katıldığı bu çalışma sonunda öğreniyoruz.
Yine başka bir çalışmadan bahsediyorum. Hollanda'da yapılan bir çalışma. Başlığı şu: androjenik alopesi olan kadınlarda bakın 3 yıldır kullanılan finasterid ve dutasteridin karşılaştırması var. Sonucu söyleyeyim sadece size: 3 yıllık süre boyunca saç kalınlığında istatistiksel olarak anlamlı bulunmuş. Dutasterid finasteride göre daha anlamlı bulunmuş arkadaşlar. Bütün bunları tekrar söylüyorum. Dutasteridin aynı zamanda prostat hastalıklarındaki etkinliği ile de ilişkilendirmek mümkün. Orada da daha etkili bir molekül. Yine Amerikan Dermatoloji Akademisi'nin bir dergisi var. Burada yayınlanan bir çalışma. 5 alfa redüktaz inhibitörü olarak işte dutasteridden bahsediyor ve dutasteridin erkek tipi saç dökülmesi olan erkek şeylerde saç büyümesini arttırdığını bilimsel bir çalışma olarak söylüyor. Saç dökülmesi patogenezinde ve tedavisinde etkili olacağını söylüyor. Yine bir çalışmadan daha bahsedeceğim çok fazla uzatmadan. Androjenetik alopesi olan erkeklerde saçın yeniden büyümesinin tersine dönüştürülmesinde dutasteridin finasteride üstünlüğü ile ilgili bir çalışma. Burada da 24 hafta boyunca 18-40 yaş arasındaki bir hasta grubu bu tedaviden şey etmişler, yararlanmışlar. Hastalara 0,5 mg dutasterid, 1 mg finasterid verilmiş. Sonucu söylüyorum size. Androjenetik alopesi olan 90 erkek üzerinde santimetre kare başına anlamlı bir şekilde dutasterid kullanan hastaların daha etkili bir sonuç aldıkları ortaya çıkmış. Şimdi bu söylemiş olduğum 4 tane yayından şu sonuca varıyoruz arkadaşlar. Evet, finasterid de dutasterid de saç dökülmesi üzerinde etkili. Finasteridin de dutasteridin de bir takım yan etkileri var. Fakat finasteride göre dutasterid daha etkili. Tepe bölgesindeki saç dökülmesini engelleme, anajen fazı uzatma, saçları kalınlaştırma, folikül sayısını arttırmada daha etkili olduğu ortaya çıkmış. Bu konuda hemfikiriz. Peki yan etkiler? Tekrar söylüyorum. Bazı çalışmalar yan etkilerin geri dönüşlü olduğunu söylerken bazı çalışmalar hayır kalıcı diyor. Bu yan etkiler kalıcı olabilir diyor. Sayı çok önemli değil arkadaşlar. 10 binde bir olabilir, 20 binde bir olabilir ama yan etkinin şekli erkekler açısından tutmuş olduğu organ, ereksiyon bozukluğu, erektil disfonksiyona sebebiyet vermesi, ejakülasyon sorunlarına sebebiyet vermesi açısından çok hassas bir şeyden bahsediyoruz. Bu sebeple birçok erkek finasteride veya dutasteride bu sebeple bulaşmak istemiyor. Peki finasterid veya dutasteridi ikisinden birisini yan etkiler açısından tercih etmemiz gerekiyorsa birbirine bir üstünlükleri var mı? İşte burada hayır yok diyebiliriz. Yani aralarındaki fark, yan etki potansiyeli açısından aralarındaki fark birbirine çok çok yakın. Demek ki finasterid de kullansak, dutasterid de kullansak böyle bir yan etki olasılığını hesaba katmak zorundayız. Bu yan etki yok varsayılabilir mi? Tabii ki varsayılabilir. Bir sürü yan etki bir sürü kişide hiç görülmüyor veya görülse bile ilacı bıraktığınızda geri dönüyor veya birçok kişi ilaca devam ettiği halde bu yan etkilerin ortadan kalktığını fark ediyor. Yan etki nedir arkadaşlar? Bir insana bir ilaç verirsiniz. Bu ilaç aslında sadece karbonat olabilir. Hiçbir etken madde, hiçbir şey barındırmıyor da olabilir. Plasebo dediğimiz, yani ilaç olduğuna hastayı inandırırsınız ve bir şey verirsiniz. Bu bile hastada ereksiyon bozukluğuna veya mide bulantısına veya baş ağrısına sebebiyet verebilir. Bu kadar kolay. Yani hastanın bir şey içmiş olması, onun bir takım yan etkilere maruz kalması için tek başına bir sebeptir. Ben bir şey içtim ve bu benim vücudumda bir şeye mutlaka sebebiyet verecek düşüncesi tıbbın neredeyse temel dinamiklerinden birisidir. Benim çok sevdiğim bir fıkra var, biraz ortamı neşelendirmek için söyleyeyim. Dursun'u Temel 70 yaşındayken gece yarısı aramış. Gece yarısı. Dursun demiş. Evet demiş Temel. Bize askerde yedirdikleri şap var ya. Evet işte o etkisini göstermeye başladı demiş. 50 yıl önce yemiş olduğu şapın bir gün kendisine bir şekilde bir zarar vereceğine şartlanmış ve yaşamış olduğu o problemi 50 yıl önce tükettiği şapa bağlamış. Şimdi bu anlamda insanlar finasterid veya dudasterid değil, parasetamol bile içseler o akşamki performans kayıplarını bir şeye bağlamak ihtiyacı içerisinde parasetamolü de bundan sorumlu tutabilirler. Yani bütün erkeklerin yaşamış olduğu, finasterid veya dudasterid kullanan erkeklerin yaşamış olduğu sorunun gerçekten bir ereksiyon bozukluğu olduğu fikrinde değilim. Çoğu psikolojik ve ilaç devam ettiği sürece hasta psikolojisini düzelttiği zaman bu yan etkilerin düzeldiğini de kendim klinik olarak hastalarımda gözlemledim. 10 yıldır, 13 yıldır bu ilaçları kullanan hastalarım var. Hiç yan etkiyle karşılaşmayan hastalarım var. Peki ben tavsiye ediyor muyum? En kritik şey bu. Finasterid veya dudasteridi ben hastalarıma tavsiye ediyorum. Arkadaşlar riski kabul eden hastalara finasterid veya dudasterid durumuna, yaşına, cinsiyetine göre, içinde bulunduğu saç dökülmesinin şiddetine göre ikisinden birini seçerek evet tavsiyede bulunuyorum. Bazen finasteridi minoxidil ile kombine ederek tavsiyede bulunuyorum. Bazen dudasteridi minoxidil ile kombine ederek tavsiyede bulunuyorum. Ama bu hastanın evet ben bu ilacı kullanmak istiyorum ve risklerini, yan etkilerini de aldım, cebime koydum, kabul ediyorum diyen hastalar için geçerli olan bir tavsiye, bir yöntem, benim açımdan bir yöntem. Ben arkadaşlar finasterid ve dudasteridin topikal olarak kullanılmasını tavsiye ediyorum. Son sözüm budur.
Minoxidil'de olduğu gibi finasteridin de dudasteridin de topikal olarak, yani sürülen form şeklinde saça sürülmesini ağızdan alınmasına göre çok daha üstün, çok daha risksiz, çok daha güvenilir ve daha efektif olduğunu gözlemledim. Benim kendi klinik tecrübelerim beni bu noktaya getirdi. Minoksidilli veya minoksidilsiz, içinde finasterid olan veya dudasterid olan bazı karışımları hastalarıma öneriyorum. Hastalar bunları saçlarına sürüyorlar. Yazdığım reçeteyi eczane hazırlıyor. Hastanın cinsiyetine, yaşına, durumuna, saç dökülme miktarına, saç ekimi yaptırıp yaptırmadığına, PRP yaptırıp yaptırmadığına göre bu konudaki tavsiyelerim değişiyor. Yazmış olduğum reçetenin içerisine sürülecek formuyla finasterid ve dudasterid ekletiyorum. Eczacı arkadaşlarım da bunu hazırlayıp bir magistral kür olarak hastamıza gönderiyorlar. Sizin de finasterid veya dudasteridin etkisinden yararlanmak gibi bir düşünceniz var ise kesinlikle ve kesinlikle tablet kullanmayın demiyorum. Tabii ki kullanabilirsiniz. Yan etkileri bu anlamda yaşınız ile orantılı ve cinsel performanstan beklentiniz ile orantılı olarak sizi çok ilgilendirebilir, hiç ilgilendirmiyor olabilir. O tamamen sizin takdiriniz. Ama bir hekim olarak benim tavsiyemi istiyorsanız ben topikal olarak bu ilaçların kullanılmasını ağızdan alınmasına göre daha güvenilir, daha etkili, daha efektif, hasta açısından da daha kullanışlı ve tedaviye uyum açısından da hastanın daha kolay uyum gösterdiği bir seçenek olarak sunuyorum. Demek ki finasterid veya dudasterid, ki dudasterid daha etkili, tekrar söylüyorum, topikal olarak kullanıldığında da kullanılabilir. Yararı çok çok fazla, çok güvenilir bir molekül ama haricen sürülmesini ağızdan alınmasına tercih ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha önceden eğer izlemediyseniz minoxidil ile ilgili videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü dudasteridi ve finasteridi asla tek başına düşünemezsiniz. Minoxidil ile ilgili seri videoyu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Genelde bunları kombine ederek yapılan karışımlardan hasta çok daha fazla yarar görüyor. Ümit ediyorum siz de o hastalardan birisi olursunuz ve yarar görürsünüz.